GİSBİR, Eylül ayından bu yana Uluslararası Deniz Ticaret Odası ICS'in video konferans yöntemiyle gerçekleştirdiği Liderlik Öngörüleri Serisi buluşmalarına ana sponsor olarak destek veriyor. Her ay iki oturum şeklinde gerçekleşen serinin son buluşmasında denizcilikteki dijitalleşme tartışıldı. Moderatörlüğünü ICS Başkanı Espen Paulsen'in gerçekleştirdiği oturuma, dünyanın önde gelen kuruluşlarının üst düzey yöneticilerinin yanında lojistik firmalarının yetkilileri de katıldı. Oturumda dünya denizciliğinin dijitalleşmede geldiği nokta, denizcilikte hangi alanların dijitalleşme sürecine daha kolay adapte olabileceği ve Covid-19 pandemisinin endüstrinin dijitalleşme sürecine etkileri gibi konular görüşüldü. Oturumda ayrıca deniz adamlarının dijitalleşme çağına ayak uydurabilmek için ne tür eğitimlerden geçmeleri gerektiği ve kendilerini geliştirmeleri için neler yapabilecekleri de tartışıldı.